otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yüz ikinci yılı gün boyu gerçekleştirilen etkinliklerle Manisa'da doyasıya kutlandı. Zafer Bayramı coşkusu Manisa Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen Fener Alayı, Hakkı İplikçi Parkı önünden Cumhuriyet Meydanı'na kadar devam etti. Ardından Türk rock yıldızı Teoman sahne aldı. Binlerce Manisalı'nın katıldığı konserde birbirinden güzel şarkılarını seslendiren Teoman'a Manisalılar da hep bir ağızdan eşlik ederek zafer coşkusunu doyasıya yaşadı.
Yıllar önceydi, çok da güzeldi. Yanarım bir sigara gibi, küllerim dağılır. Sönerim çünkü ateşim izmarite dayanır. Ne yapayım? Vura vura limon oldum. Ona buna dert oldum. Taze meyve tatları yağmurlarında. Çoban yıldızı lira lira. Sen benle kal. La, la, la. Çoban yıldızı.
Konser sırasında Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek, Şehzadeler Belediye Başkanı Gülşah Durbay, Yunusemre Belediye Başkanı Semih Balaban ve Cumhuriyet Halk Partisi Manisa İl Başkanı İlksen Özalper de sahneye çıkarak sanatçıya teşekkür etti.
Kıymetli hemşerilerim, sevgili Manisalılar, canım Manisalılar, bayramımız kutlu olsun. Çok kıymetli sanatçımız Teoman'a bu güzel günde bizimle olduğu için teşekkür ediyorum. İşgalcileri püskürten, büyük taarruzu zaferle taçlandıran Ulu Önderimiz Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm kahraman şehitlerimizi saygıyla anıyor. Bayramımızı kutluyorum. İyi
Bugün burada bu konser yapılıyorsa, bu ortam varsa sizlerin sayesinde otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Ferdi Başkanıma da buradan teşekkür ediyorum. Harika bir gece düzenlemiş ekibiyle. Hepinize sevgiler, saygılar. Gülşah Başkanıma da, İlksen Başkanıma da, Genel Başkanımıza da sonsuz sevgiler, saygılar.
Çok sevgili hemşerilerim, otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Başta bu güzel vatanı bizlere emanet eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının önünde saygıyla eğiliyorum. Sizlerden, sizlerden bir söz almak istiyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emaneti olan Cumhuriyetimizi ilke ve inkılaplarına sahip çıkmaya söz veriyor musunuz? Söz mü? Söz mü? Atam sen rahat uyu. Sen rahat uyu. Manisa'nın gençleri, bu güzel ülkenin gençleri yarınlara emanetin en büyük destekçisi olacaktır. Onların her biri, onların her biri Mustafa Kemal'in askeridir askeri. Bu güzel gecede, bu kutlu gecede bizleri yalnız bırakmayan Teoman'a teşekkür ediyorum. Davetimizi kırmadı, bizlerle birlikte oldu. Hoş geldin Manisa'ma. Güzel Manisa'mın güzel insanları. Hepinizi saygıyla seviyorum. Sizleri çok seviyorum. Sizleri çok seviyorum. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız.